Ha yalnız kurt sen misin yoldaş? Hoş geldin. <laughs> Tamamdır. Dobarlan. <laughs> Tamam abi. Ali abi ve Enes yoldaşla birlikte BZ-75 maçı. Enes'te Jagdpanzer E100.
Today was going slowly. This promises to be a decent shake-up.
Ali abi'de de 60 TP var.
Forward!
Haydi bakayım BZ. <clears throat> Aynen öyle Aydın abi. Bu arada onu açıklayacaktım da. Anam sesi çok kötü bunun, kesik geldi. Hah. Tamam. Şimdi oldu. Shotgun aynen öyle. Yani av tüfeği. Double barrel shotgun. Pump action shotgun. Semi-automatic shotgun. Fully automatic shotgun. Gibi gibi. Pompalı shotgun aynı. Bak. Eren. Neyse yapmayayım, boş ver ya. Boş ver. Değil yani. Aynı değil. He bu oyunların aptallığı yüzünden shotgun'ı, av tüfeğini pompalı tüfek olarak hepsini şamarlayacaksın. Hepsini. Bir ona, bir ona, bir ona, bir ona anasını satayım. Milleti yanlış bilgilendiriyor. Pompalı, pompalı. Nesi pompalı? Kırmalı anasını satayım. Nesi pompalı? <laughs> Yarı otomatik anasını satayım. Nesi pompalı? <clears throat> Mesela.
They mobilized!
Abicim sen Desert Eagle ne kadar Türkiye şartlarında alması zor bir silah biliyor musun?
Fix that shell!
İki asker <laughs> diz çöker ateş eder ha. Aynen. Yapmayayım dedim sonra vazgeçtim.
-1.
Ne güzel temizliğe temizliğe gidiyoruz ya. Ah.
Ya oyunlarda şey olur ya abi. Mesela Counter'da Desert Eagle'ın fiyatı çok ucuzdur. Ama oradaki shotgunlar daha pahalı. Bildiğim kadarıyla. Tak tak diye söylüyor ya Counter'cılar. Tak tak. Eskiden öyle derlerdi. Şu an ne diyorlar bilmiyorum. Tak takmış. Tabanca lan o. Onun adı tabanca, lanet olası. Şarjörlü yarı otomatik tabanca lan o. Ha? Tabanca diyeceksin. Tak tak. Taramalı. Desert Eagle aynen. Desert Eagle'ın olmasındansa bu arada o şeyi çok sevdiğim için oraya baka baka gidiyorum. Çok güzel orası ya. O çiçekler falan mor mor. Bakın yoldaşlar, gördünüz, o avcı hattını patlattık. Ağır hattını arkaladık. Ama ağır hattındakiler iyi koordine olmadığı için de olsalar bile oradan sıkıştılar zaten. Oradan çıkmaları problem. Çünkü bizim Enes de orada yak panzeriyle takılıyor. Ali abi dedim burada girme dedim ama girdi. Yapacak bir şey yok. Zort.
This one's for you.
Aynen, makineli var, otomatik var. Ya makineli tüfek de ayrı bir sınıf mesela Aydın abi. Yani biliyorsun.
Track destroyed.
Bak bak bak.
We can't move.
Üf, lokum lokum. Ne güzel girdi.
We can move again.
Genelde makineli tüfek dediğimiz şey manga desteği amaçlı yüksek mühimmat kapasitesine sahip genelde silahlar ve bunların da sınıfları var içinde. LMG dediğimiz Light Machine Gun. İkinci Dünya Savaşı'nda
This one's for you.
tam boy tüfek, rifle dediğimiz sınıfın mühimmatlarını, kartuşlarını kullananlar vardı. Günümüzde hücum tüfeği sınıfının mühimmatını kullanan daha hafif, daha kısa, hani keza hani diğerlerine oranla bir tık daha kısa, bir tık daha kolay taşınabilir hafif makineler. Örnek Sovyetlerin RPK-74'ü ya da RPK'sı. Amerika'nın, Amerikan değil aslında Belçika yapımıdır. FN Minimi yani M249. 556-45 NATO mühimmat kullanıyor. Aslında o mühimmatın da özü av mermisinden geliyor. 223 Remington'dan geliyor. 556 NATO oradan çıktı.
Heh, tam otomatik tabanca, aynen öyle. Deagle tabancası yerine daha keyif verici tabancalar bulunabilir. Bir de Deagle çok pahalı. Desert Eagle evet çok pahalı bu arada. Ben yıllar evvel internette araştırıyordum. Kaç euro diyorlar lan? 10.000 euro falan diyorlardı. Ben liseye giderken, liseden aynen o yıllarda. Yani 16 yaşlarımda falan, 15-16 yaşlarımda falan öyle araştırıyordum. Ben şimdi bunu tutmaması doğal. Estağfurullah canım. İnsan sevdiği şeyi güzel anlatır. O hocaların çoğu sadece para için o işlere daldığı için öyle oluyorlar. Evet. Hadi bakayım. <laughs> Aga be. Ya Desert Eagle kampçı silahı aslında.
Bak. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Bisikleti düldüllü çıkaramıyorum.
Evet.
Beni sen mi iteledin, ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık.
Zebra 2311 VAK ödülünü aldı.
Bir BZ-75 maçı daha var yoldaşlar. Derhal açıyorum. Umarım çalışır. 17'sinin replay'iymiş. Smith Wesson Model 500 zaten ekstra güçlü abi, o ayrı bir mevzu zaten. Ama sınıf olarak aynılar. Şeyle. Desert Eagle'la Smith Wesson 500 sınıf olarak aynı. Mühimmatları aynı değil ama sınıf olarak aynı. Yani ne? Geniş kalibreli, Magnum mühimmat kullanan ağır tabanca bunlar yani. Yarı otomatik, öteki toplu tabanca. Kampçı kişi, dağ bayıra giden kişi belinde en azından bir tüfek kadar yer kaplamadığı için belinde veya koltuk altında olabilir. Koltuk altı daha rahattır aslında öyle ağır silahlar için. Öteki sürekli donunu indirir aşağı. <laughs> Her neyse. 2 kilo çünkü o tabancalar yani çok ağır. Herhangi bir ayı saldırısı, domuz saldırısı gibi bir şeyde nefsi müdafaa amaçlı. Durdurucu etkisi çok yüksek çünkü o mühimmatların. Aydın oğlum değil, bir tabancanın değişik amaçlı fişekleri olabiliyor. Dediği gibi kampçı silah. Aynen, kesin durdurma. Aynen öyle Ferhat abi. Tabi tabi, çatışma da mantara bağlar Desert Eagle'ı olan kişi. Bir tanesini vurdun, namlu havaya kalktı. Hadi bakayım ikinci üçüncü adam ne yaptı seni? <laughs> Jerry Miculek diye yazılıyor. Yani Jerry Miculek diye yazılıyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Öyle bir silah uzmanı var Amerika'da. Baya yaşlı bir adam. 70 yaşının üstünde galiba. O adam CZ-75 gibi kullanıyor tabancayı. 9 milim iyi. CZ-75 dedin. CZ-75 olsun. Ya da Colt 1911 gibi. Tepmiyor silah anasını satayım. Zort. Ah be. <laughs> Oradan öte yol yok. Shavrot nereye sürüyorsun mübarek? <laughs> Hızımı alamadım gidiyorum anasını satayım. Zort mu? Evet.
This one's for you.
CZ-75 bu arada çok güzel silah. Türkiye'de güzel klonları var. Türkiye yapıyor. Kılınç 2000 Light mıydı? Fazla öyle yerli klon isimlerine aşina değilim de. Çünkü hep klon yapıyoruz yani özgün bir tabancamız yok, özgün bir tüfeğimiz yok maalesef. Özgün. Bak özgün diyorum hani yanlış anlaşılmasın. Silahımız var, özgün yok. Mesela Kalaşnikov nedir? Özgün bir silah değil mi? Bende 1911 var. Ay, 1911 abi. İkinci Dünya Savaşı'nda olsam belime takacağım tek silah diyebilirim ya aynen. İkinci Dünya Savaşı'nda olsam belimde Colt 1911 Hollow Point 230 grain mühimmatlı olsun isterdim. İki tane hatta. Ne olur ne olmaz. Namluya da vereceğim bir tane. 8-8. Darda kaldım mı çek babacım. <laughs> Çünkü yakın temasta durdurucu etki çok önemli. <laughs> Ama hollow point olması şart ya. Harbi o yakın temasta çok önemli. Genelde askeri mühimmatlarda mesela yani savaşan cephe birlikleri hollow point mühimmat kullanmıyor tüfeklerde. Neden? Çünkü sürekli adamı görerek atmıyorlar ki hep korugan arkası. Heh, deldik. Tabii FMJ, Full Metal Jacket onlardan kullanıyorlar ki korugan arkası hedeflerde hani delip bu duvarı delip beni vurabilsin kişi. Hani silahın gücüne göre tabii ki bu duvarı deler zaten.
One's for you.
He, deler yani toprak duvar yani toprak sıva şey eski köy evi yani.
Arada ahşaplar denk gelirse belki onlar zorlayabilir. Ahşap demişim, bildiğin odun yani.
Penetrated them.
İyi deldi lan. Anam çıldıracağım ya. Ya gelme Progetto. Heh, aferin oğlum. Git buradan. Git buradan.
It's nothing. Just a scratch.
Anasını satayım ya. Geliyor oradan yırtık ondan çıkar gibi ya. Kaç anasını satayım. <laughs> Kaçabilirsen tabii. Hayır. Hadi oğlum. Hadi lan.
Ricochet. No penetration.
Burada Enes benim zortlayacağımı anladığından indi. Yoksa inmeyecekti. Yoldaş gibi yoldaş be.
We're moving slowly.
Hadi.
Target acquired.
Ananı satayım.
Not the outcome I was expecting.
Çok iyi ya. MP5 Heckler Koch firmasının Alman, Batı Alman. 919. O submachine gun. Aslında machine pistol ya da full otomatik pistol, full otomatik, tam otomatik tabanca aslında. Submachine gun'ı tam Türkçe'ye çeviremiyorsun. Hafif makineli diyeceksin. Ulan hafif makineli dediğin sınıf şey yani. Bu maçı da öyle dümenden gösterdik yoldaşlar. Pek de gösterilecek bir şey yokmuş bunun. Yani hakkınızı helal edin. Öyle bir maçmış yani ama güzeldi yani böyle. Evet, benim zortladığım maçlardan. Tamam. Bunu da atalım kenarı. Tabii. Tabanca da tam otomatik tabanca ya, bir atış seçeneği var. 260 yarma timi.